Bunlara biraz takılmam lazım. Selamünaleyküm. Bir saniye, nasıl açacağım bunu? Askeriye mi teslim olacağım?
Evet.
Ben de burada yaptım askerliği.
Nasıl bir yer?
Kanka nasıl bir yer biliyor musun? Çok rütbeli var amına koyayım. Valla.
Şimdiden belli. Peki usta birliğim nereye düşer sence?
Kanka ben burada yaptım. Buranın diğer içinde bir tane kışla var. Buranın içinde 3 tane kışla var.
Heh.
Oradan bir yere düştü. Ben pandemide yaptım.
Usta birliği var mı?
Var var. Şeyde yok be.
Sence sikerler mi beni burada?
Gidiyorsun ne yapıyorlar biliyor musun? Yemin ediyorum benim de burada fotoğrafım var içeri girerken. İlk giriyorsun böyle bavulunla seni götürüyorlar. Arka tarafta kantinin orada bir yer var. Gidince göreceğim biraz sonra. Şey veriyorlar sana, yorgan falan böyle ama kafayı yersin. Hani sorguluyorsun, biraz sonra sorgulayacağım ben burada ne yapıyorum diye. Yemin ediyorum.
Ama alışacağım, yapacak bir şey yok.
Bak ben şurada fotoğraf çekindim, içeri gittim. Dedim ki bitecek. Öyle düşün. Girdin bitecek, başla bitecek.
Gitmek zorunda amına koyayım.
<laughs>
Valla teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Kendine iyi bak. İnşallah tez zamanda biter.
Eyvallah baba, sen de kendine iyi bak.
Ah be, anılarım canlandı.